Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Şu aklınızdaki kişilere bir bakalım mı? Neler yapıyorlar, neler yapmıyorlar? Ruh durumları nasıl, enerjileri nasıl, duyguları nasıl? Evet, bir enerjilerine e, bakarak açılıma başlayalım. Bakalım hangi enerjiler içindeler? Bakalım hangi enerji içindeler? Aklınızdaki kişi şu anda hangi enerjiler içinde? Evet, bir kalp ağrısı var. Bir kalp ağrısı var. Bununla ilgili gerçekten sıkıntı içindeler. Etrafında türlü düşmanlar var. Akraba olsun, aile olsun. Gerçekten şu anda etrafında düşmanlıklarla dolu bir çevrenin içinde olduğunu görüyoruz. Evet, bu kişinin aynı zamanda e, dördüncü çakrasında da problem var. E, ve bu da e, maalesef mide ile ilgili problemleri olduğunu da gösteriyor. Şu aralar biraz romantik olmuş ve e, uzaklaştığı yeri oldukça fazla arıyor ve oradan tekrar nasıl geçebilirim onun hayalleri içinde. Şu anda büyük bir bağlılık besliyor şu o, o enerjiler içinde ve e, bir hayal kırıklığına uğramış. Gerek mide gerek kalp ağrısı çekiyor. E, gerçekten etrafında düşmanlıklar var ve e, sevdiği, istediği, arzu ettiği kişiden uzakta ama e, geçmişi düşünerek e, romantik duyguları ortaya çıkmış ama maalesef gerçekten şu anda durumu pek iç açıcı değil açıkçası. Bakalım. Bayağı bir rahatsız yani şu anda. Peki size karşı duyguları nasıl? Size karşı duyguları nasıl? Hangi duygular içinde? Sizinle ilgili neler düşünüyor?
Size karşı hangi duyguları taşıyor? Bakalım. Evet. Sizinle ilgili o benim diyor, cennetimdi. Büyük bir sevgi duyuyor. Ve romantik anları gerçekten özlüyor. Bir aydınlanma yaşamış kendi içinde. Bir takım e, eğriyi, doğruyu, iyiyi, kötüyün, kötünün ayrımına varmış kendisi. Ve bu ilişkide gerçekten çok başarısız olduğunun da farkında. Sıkışıp kalmış, ne yapacağını bilemiyor. Bir arayış içinde. Oraya koşuyor, buraya koşuyor. Zihninde gerçekten e, şu anda problemli. Belki istemediğiniz adımlar attı, belki e, sizi aldattı, açgözlük yapmış. O da olsun, bu da olsun belki. Ama e, o açgözlülük maalesef onu gerçekten şu anda hem vicdan azabı yönünden hem de bu yaptıklarının geriye dönüşü nasıl olur şeklinde bir arayış içinde. Evet, bir takım şeyleri mahvetmiş, mahvettiğinde farkında. Şimdi bunu nasıl onarırım, nasıl bir araya gelebiliriz şeklinde bir e, duygu durumuna düşmüş. Kendisi oldukça egolu bir kişi. Büyük bir ihtimalle de bu yaşadıklarının kendi egosu olduğunun farkında. Evet, duyguları da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişinin egoları ne olacak böyle? Evet. Bakalım planları ne? Ne yapmaya çalışıyor? Bir arayış içinde ama bakalım kafasında bir şeyler oluşturmuş mu? Yoksa öyle sadece düşünde, düşüncede mi? Plan yapmış mı, yapmamış mı? Bir bakalım. Evet. Aklınızdaki kişinin planları nedir? Aklınızdaki kişinin planları nedir?
Evet, aşkla ilgili adım atmak istiyor. Sizin özleminiz, sevginiz çok fazla. Arkadaşlar bu kolektif bir açılım. Herkese uymayabilir. Onu özellikle belirtmek istedim şu anda. Evet, sevginiz ve yokluğunuz oldukça fazla koymuş ona. Gittikçe de yükseliş içinde. Her geçen gün daha fazla, her geçen gün daha fazla. Evet, ee, çok e, anlamsız başka e, yollar arayarak e, size dönmeyi planlıyor. Yani direkt gelmeyecek, bir takım e, alavere, dalavere, belki birilerine aracı tutacak, belki e, işle ilgili bir görüşmek isteyecek, belki e, bir şeyleri bahane edecek. Bu şekilde dönüş yapmayı planlamış. Ben diyor emek verdim diyor. E, emek verdiğini e, fakat e, nedense bu ilişkide e, kendini kurban olduğunu düşünüyor. Hani o kadar emek verdim, bu hale nasıl geldi bu olay diye düşünüyor. Tutkuları bayağı artmış ve bu tutkuları da onu sürekli e, dürtüleri sürekli onu rahatsız ediyor ve e, adım atmak için onu sürekli e, harekete geçirmek için e, sürekli bir dürtü, dürtüleri e, had safhaya ulaşmış. Şu anda çok üzgün, gerçekten üzgün. Hiçbir şey görecek hali yok. Ama e, bu süreci diyor ben diyor planlayarak e, ve ustalıkla yöneterek aşacağım diyor. Planları bu şekilde. Yani ben bu işi kotaracağım diyor. Kafasında öyle bir planı var. Aşkı yükselmiş, sevgisi yükselmiş. Daha da önemlisi o size e, sizin yanınızdayken e, kendini kral gibi hissediyordu ya. O bayağı bir ayyuka çıkmış. Yine aynı şeyleri yaşamak istiyor. Peki hadi planladı. Peki eylemleri ne olacak?
Bu kişinin eylemleri ne olacak? Kafasında böyle bir plan var. Ben yan yollardan direkt gitmeyeceğim. Yan yollardan bir şeyleri bahane edip belki eşyasını, belki arkadaşını, belki işi bahane edip size gelmeyi planlıyor. Hakikaten e, tutkusu, aşkı bayağı bir depreşmiş diyeyim. Peki eylemleri ne olacak? Düşünceler, planlar bu şekilde. Bakalım eylemler. Eylemlerde neler var? Gel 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 gel. İletişim kopmuş. İletişim kopunca bu da maalesef e, kara bahtlı bir insan haline dönmüş. Kendini çölde susuz kalmış bir bedevi gibi hissediyor arkadaşlar. Güneşin açmasını istiyor, ruhunun tazelenmesini istiyor, mucizevi bir şeyler arzu ediyor. Ee, ve sizinle tekrar iletişim kurmaya çaba sarf ediyor. Birlikteliğimiz ne kadar güzeldi, ne kadar uyumluydu, ne kadar hoştu, niye mahvettim diyor. Evet, İlişkiyi bir üst mertebeye taşıma yönünde bir takım atılımları olacak, eylemleri olacak. Hatta evlilik planları bile yapıyor olabilir. Ve e, Bu kişi sizi güneşi olarak görüyormuş ve bu güneşini kaybetmiş. Her günü gece olarak geçiyor. Gündüzü yok olmuş kişinin. Ben bu zaferi kazanacağım diyor. Eylemleri o şekilde olacak. Ama bunun için biraz zaman gerekiyor diyor. Kendi içinde bir muhakemesi var. Ve e, bir yüzleşme istiyor sizinle. Bu gerçek bir mahkeme de olabilir tabii. E, ama e, sizinle oturup bir konuşmak, iletişim kurmak istiyor. Bir takım şeylerin yıkılması gerektiğini e, ve e, bu fırtınanın bu şekilde din, dineceğini düşünüyor. E, siz onun kaynağıymışsınız, enerji kaynağı. O enerji kaynağı kesilince gerçekten e, bir şeyler hayatında ters gitmeye başlamış arkadaşlar. O kadar ters gitmiş ki etrafında fikir ayrılıkları var, anlaşmazlıklar var. Başta da söyledim ya, düşmanlıklar var diye. Tartışmalar var, çekişmeler var. Bir türlü uyum sağlamıyor etrafındaki insanlarla. Ve çevresinden olumsuz enerjiler alıyor. Çünkü sizin o güzel pozitif enerjinizi bir türlü alamıyor o yüzden. Ama kararlı bir şekilde adım atacak ve bunu da dediğim gibi ileri safhalara, ileri düzeye taşımak için elinden geleni yapacak. Ben bu zaferi kazanmak istiyorum diyor. Evet. Kendisi için sizi bir zafer olarak görüyor arkadaşlar. Peki. Tamam. Planları var. Eylemleri de bu şekilde olacak. Ama tabii ki olası gelecekte ne var? Olası gelecekte sizin için ne var? Bakalım hemen. Olası gelecekte sizin için ne var? Olası gelecekte sizin için ne var? Olası gelecekte sizin için ne var?
Evet, bir teklifle geliniyor. Bir dönüş var. İlişkiyi bir üst seviyeye taşımak var. Ee, gerçekten de gayret sarf edecek. Hatta e, size e, şu ana kadar göstermediği kadar değer gösterecek bu kişi. Aklınızdaki kişi. Her şeyden vazgeçmeye razı. Her şeyden vazgeçmeye razı. Kendi içinde bir takım ritüeller yapıyor olabilir. Egosundan bile vazgeçecek bu kişi. Egosundan bile vazgeçecek. Dediğim gibi oyunlar çevirerek yanınıza gelecek ve e, sizin sevginizin, aşkınızın onun için ne kadar değerli olduğunun farkına varacak ve e, bu sevgi, bu aşk, bizim aramızdaki bu sevgi, bu aşk asla e, bitemez. Böyle bir şeye müsaade edemem. E, bizim sevgimiz gerçekten çok güzel bir sevgiydi. Çok güzel bir aşktı. Birlikte biz çok uyumluyduk. Evet, e, bir takım e, aramızda sürtüşmeler olmuş olabilir. Ama ben bunları aşacağım. Elimden gelen gayreti, egomu da yenerek, egomu da yenerek halledeceğim diyor. Ve sizin kapınıza geliyor. Sizi bir seçim yapmaya e, zorlayacak arkadaşlar. Bir seçim yapmaya zorlayacak. Peki seçimin sonu ne olur? Bakalım hemen. Bu seçimin sonu ne olur? Siz neyi seçersiniz? Çünkü ikilemde kalacaksınız. Neden ikilemde kalacaksınız? Ve bu ikilemin sonu ne olur? Hmm. Bir evlilik teklifi geliyor arkadaşlar.
Evet, bir haberleşme olacak aranızda. Bir, bu haberleşme esnasında bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ya da yaşayacağınız konusunda bir takım e, korkuları olabilir. Evet arkadaşlar, evlilikle ilgili konuda e, sizi bir seçim yapmaya zorlayacak bu kişi. E, bir takım korkularla gelecek. Bu korkular e, iletişim anında e, tekrar aynı tartışmaları yaşar mıyız şeklinde. Fakat e, sonrasında siz e, seçim yapacaksınız ve e, güzel bir adım atılacak diyorum ben size. Bir de öyle sizin için iki tane kart düştü. Hemen onları okuyalım. Evet. Bu ilişkiye gerçekten e, yeterince zaman ayırıp e, konu üstüne değinirseniz karşılığı gelecek arkadaşlar. Bir de size meditasyon yapmanızla ilgili bir öneri geldi ve e, bir takım şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama bu her şeyin sonu değildir. Eğer e, gerçekten seviyorsanız bu ilişkiye emek verin. E, ve e, üstün körü değil de biraz derin düşünün diyor arkadaşlar. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tabii kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Herkes uyumlanamayabilir. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.